Öğrendiğim her şey bana çok şey kattı biliyorum. Acılarımla tanışıp onlarla yaşamamı. Yeri geldiğinde arkamı onlara dönüp gidebilmeyi. Yenildiğimi anladığım zaman yine de başımı dik gösterebilmeyi. İçimdeki onca yığınlara rağmen. Her şeyi yaktığım zaman demiştim. Belki de unutturacak seni bana. <laughs> Ama nafile. Seni kurtaramadığım soluduğum nefesimden. Senin hayatının sana çok anlamı var sevgili biliyorum. Sen daha çok bağlısın yaşama ve yaşamaya. Ama ben sensiz düş bile kuramıyorum. Sadece düştüğümü anımsıyorum. Çelişkilerin içindeyim belki de. Masumiyetimi zulümden kurtarmak niyetinde. Arzularım bu yönde. Haz verir diye düşünüyorum. Telaşlar içinde buluyorum kendimi sevgili. Hem de ani kararlar aldıktan sonra. Borçlusun diyorum kendi kendime. Sana olmasa dahi büyüttüm imkansızlığını. Ne yaparsam yapayım, içimin içinde bir yerlerde bana yabancı bir ben feryat ediyor. Çok şey kazandım diyorum. Ama bakıyorum, her kazandığımda ebatlarını benim bile ölçmeye cesaret edemediğim bir boşluğun içine sürükleniyorum. Suçlu sen değilsin asla. Beni ıstırabıma götüren o gözlerinin rengine muhtaç oluşum. Ayaklarımı yere bastığına inanmak istemiyorum. Çünkü sendeyken bir yanım ki o da sol yanım kanatlarım var gibi hissediyorum. Geleceğin korkunçluğunu alıp götüremiyorum seni. O zamanlar en çok kırılganlaşıyorum ve soğuklaşıyor tüm cisimler. Durmadan damarlarımda akan kana yapışıyor soğuk ten. Ve ben, gözlerimin içinde canlanan yıldızlarda gördüğüm gözleri kaybetmekten ürküyorum. Soluyorum en derinlerime kadar. En son düğümde farkına varıyorum her şeyin. Anlıyorum ki yokluğun acıtıyor içimi. Duvarlar daha sert geliyor. Ve kirişleri saymak akıllara zarar verecek derecede uğultulara neden oluyor. Ve diyorum ki, keşke balık olmasam da balıklar kadar çabuk unutabilseydim. Neden mi? Acılar uzun, mutluluklar çok kısa sürüyor bu hayatta sevgili.